Değerli divan, değerli genel kurul, kurultay delegeleri, aslında konuşmama Sayın Genel Başkanı ve Genel Başkan adaylarını da katmıştım ama onlar salonda olmadığı için söylemenin bir anlamı yok. Şimdi bu kadar gürültünün içerisinde söyleyeceklerimizin ne denli anlamına ve hedefine ulaşacağını bilemiyorum tabii. Ama bizler hazırlanıyoruz. Acaba bir mesaj verebilir miyiz diye. Efendim, sözü uzatmayacağım. Aslında her şey gayet güzel gidiyordu. Ama ne olduysa güzel giden her şey bir anda allak bullak oldu. 2018 seçimleri öncesini lütfen hatırlayın. İyi Parti seçime sokulamıyor. Cumhuriyet Halk Partisi hem İyi Parti'yi seçime sokma adına hem de demokratik bir katkı sağlamak adına İyi Parti'ye 15 milletvekili vermiş ve İyi Parti'nin parlamentoya girmesi, seçimlere girmesinin önünü açmıştı.
Ha yeni kurulmuş parti, kusura bakma, o da bir sonraki dönemde seçime, bir sonraki yapılacak seçime hazırlanması gerekir.
Seçimlere girme hakkı olan bir siyasi partiyi seçimlere sokmamanın hesabındalar. Genel Başkanımızın talimatıyla bir parti görevi olarak parti kararıyla 15 arkadaşımız Yüksek Seçim Kurulu'nun kazasına uğramaması için, bu seçimlerin daha başından bu kazaya uğramaması için İYİ Parti'ye katılma kararı almışlardır.
İyi Parti ile bizim balayımız o tarihten itibaren başlamıştı.
CHP ve İYİ Parti yerel seçimde ittifak için ilk teknik heyet çalışmasını gerçekleştirdi. Bugün iki parti yaklaşık 10 il için nabız yoklayacak.
CHP liderinin adaylık sinyali konuşulurken İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den ise önemli bir çıkış geldi. İzmit'te konuştu Akşener, partisinin kuruluş sürecinde Kılıçdaroğlu'nun verdiği desteği hatırlattı. Kendisine ölünceye kadar şükran duyacağım. Kılıçdaroğlu'na sahip çıkmaları için sülaleme vasiyet ettim dedi.
Kendisine herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim. Çocuklarıyla beraber vasiyet ettim.
Başlarına siz karşı çıkar, siz sahip çıkamazsanız başlarına bir şey gelirse bendedir, bizdedir.
Ve 24 Haziran 2018 seçimlerinde hem Cumhuriyet Halk Partisi hem de İyi Parti iyi bir sonuç almıştı. 2018 seçimlerinde alınan bu iyi sonuç bizi 2019 yerel seçimlerinde de aynı işbirliğini aynı şevkle yapma keyfini verdi. Adeta o günlerde bir balayı havası yaşıyorduk. Hepiniz hatırlayacaksınız. 2019'daki yerel seçimlerde İstanbul'u kazandık, Ankara'yı kazandık, Adana'yı kazandık, Mersin'i kazandık, Antalya'yı kazandık ve her birini tek tek adını vermeye gerek yok. Birçok büyük şehri kazandık. Niye kazandık? Birlikte olmanın gücüyle kazandık. Muazzam bir işbirliğimiz sürüyordu. Peki sonra ne oldu? Yıl 2023 seçimlerine, yani hem genel seçimlere hem de Cumhurbaşkanlığı seçimlere gelince bir anda bu balayı havası sona erdi. Birlikteliğimiz kırılgan bir zemine taşınmaya başlandı. Gerekçe ne? Kemal Kılıçdaroğlu'yla biz seçimi kazanamayız sloganını maalesef İyi Parti Genel Başkanı dillendirmeye başladı.
O masanın bir noter olma görevi yok. O zaman yani notersek o masanın manası kalmaz. Orada bir dayatma söz konusu olamaz. Orada bir ortak akıl ortaya çıkacaktır.
Sayın Akşener bunu dillendirebilir. Bizim için sıkıntı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve daha sonra da Sayın Mansur Yavaş'ın bu söyleme eşlik ediyor hale gelmesi bizim kırılganlığımızı daha da arttırdı.
Elbette kazanacak kişi aday olmalıdır. Adayın özelliklerini sıralıyor. Az önce dediğim gibi her konuda uzman insanlardan faydalanacak.
Her şey iyi olacak sloganı gölgelenmeye başladı. Riske girmeye başladı. Oysa Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş, Sayın Kılıçdaroğlu'nun adının geçtiği andan itibaren ayan beyan hem basın huzurunda hem partilerin huzurunda bizim bu makamlara seçilmemize hem de İstanbul örgütünün karşı gelmesine rağmen Beylikdüzü İlçe Belediye Başkanı iken benim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmeme vesile olan bir genel başkanın adının geçtiği yeri de ben olmam diye baştan kestirip atmış olsaydı her şey daha güzel olacaktı.
Bir Meral Hanım'ı düşünün. O günlerde Kemal Bey'le kazanılmaz, bize kazanacak aday lazım diye her ortamda dillendirdi. Kazanacak aday, televizyon ekranında şovmenlik yapan bir hukukçuya reklam arasında sunulan öneriyle mi kazanılacaktı? Kemal Kılıçdaroğlu'yla kazanamayacaksın. Televizyon ekranında şovmenlik yapan bir hukukçuya reklam arasında götürdüğün öneriyle seçimi kazanacaktınız, öyle mi?
Hocam sizin adınız bile geçiyor.
Eğer şöyle söyleyeyim size, bakın şöyle söyleyeyim size.
Var mı öyle bir niyetiniz? Onu da sorayım size.
Bak önemli bir soru Ersan Hocam.
Eğer şunu söyleyeyim. Bakın
Adınız geçiyor diyor.
Gerçekten kaynatmak için sormuyorum
bir saniye.
Ya ciddi anlamda soruyor.
yani. Soruyorum, ciddi soruyorum. Ahat Bey'i bile gördüm bugün. Sizin de adınız geçti bugün. Sosyal medyada tabii bilmiyorum ne kadar doğru.
Ben şahsımla ilgili şunu söylüyorum net. Bu zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin birlik beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğu zamandır. Eğer halk teveccüh göstermişse 13. Cumhurbaşkanlığı için aday olurum.
Son bir dakikamız, toparlayabilirsek.
Hay hay. Cumhuriyet Halk Partisi tarihini hatmetmiş bir adamım. Bir tek 5 Haziran 1977 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi çok partili seçime geçildikten sonra 5 Haziran 1977 seçimlerinde 41.2 oy aldı. Onun dışında hiçbir zaman %48 oranında oy alamadı. Ne zamana kadar daha %25'e %75 denklemine talim edeceğiz? Ne zaman bu denklemi bozmaya razı olacağız? Ne zaman bu denklemi bozmak için hedefimizi büyüteceğiz? Sayın Kılıçdaroğlu biraz önce konuşma yaptı. Doğru. 2010'da aslında değişim o tarihte başladı.
Süremiz doldu. Recep Bey, teşekkür ederiz. Maalesef. 5 dakika verebiliyoruz. Mehmet Ali Şahin, daha sonra Tuğrul Abanos.